Şöyle onları yan yan geç. Hikayesine öncelikle hamurla ilgilenmeyi çok seviyorum ben. Hani düşündük, karar verdik, dedik ki neden olmasın, neden yapmayalım. Bu tarz böyle bir işe giriştik, karar verdik. Kendimiz yapıyoruz, tamamen bayanlar, hanımlar olarak çalışıyoruz. Elimizden geldiğince işte burada müşterilerimizin getirdiği hamurları pişiriyoruz. Yaklaşık 3-4 ay oldu, çok kısa bir zaman. Biz bu işi yapıyoruz. Somun ekmek olarak ekşi mayalı patatesli köy ekmeği olarak çıkartıyoruz. Pazar satışlarımız var, onlar için çıkartıyoruz. İşte sodalı hamursuz, Eskişehir'imizin meşhur hamursuzu var, onları çıkartıyoruz. Haşhaşlı çeşitlerimiz var, işte pideler yapıyoruz. Biz burada gece geliyoruz imalat için. Gece işte satış, pazar satışları için imalatımızı çıkartıyoruz. Ondan sonra müşterilerin getirdiği hamurları pişiriyoruz. Tepsi baklava, güveç getiriyorlar. Özellikle hani onları pişiriyoruz. Çünkü taş fırın en büyük özelliği o. Erenköy Mahallesi'nde de zaten bu taş fırında çoğu çevre biliyor. Bu şekilde çalışıyoruz. Bu zamanda hakikaten böylesine organik, ekonomik bir ekmek yapımı. Bir de her şeyden önce bilmiyorum ya, her şeye hanım eli değmeli bence. Çok severek yapıyoruz ve gerçekten çok titizlikle çalışıyoruz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Aldığımız övgülerden de yaptığımıza inanıyoruz. İçerisine koysanız da. Yapar mısın? Bir de ben de koyayım. Bir de şeker.